Mahcup bir güfte asılı fecre. Deniz kayalıklara vuruyor kendini. Bulutlarda anlamsız bir feveran. Tutsak gül soyunuyor dikenlerinden. Zor soluyor soluk yüzlü şehir. Eli yüzü günah, kir, yalan. Genzime doluyor pis kokulu nefesi. Hatıraları kemiriyor zaman. Birazdan kader denen gardiyan tutup kulaklarımdan beni teslim edecek hayata. Teselliler uyuşturmuyor neşter yaralarını. Gülüşmeler sönümleniyor zamanın sinesinde. Çığlık çığlığa bir sessizlik. Karanlığı emiyor göz bebeklerim. Gökyüzüne yıldız ekleyip çıkarıyorum. Görmezden gelerek biraz kendimi. Gölge oyunu oynuyor hatırlayamadığım umutlarım. İsyan vakti lakin beynin gri hücreleri bile yasaklı. Kendi yankısında boğuluyor hayat. Zaman derin bir nefes çekiyor yine benden. Dudaklarım dualar serpiyor geceye. İnadına tutsaklığımı gösteriyor pencerem. Erguvan ve kekik kokusu sadist ve sırnaşık. Biraz karanlık serpiliyor yüzüme, beni aydınlatan. Korkmak ve umut etmek, kaderle güreşmek hayat. Alt alta, üst üste. Ben yenilmeye doymayan pehlivanım. Baştan olsun derim her seferinde. Tütsülenmiş anılar zulamda, müebbet hapsolmuşum hayata. Beynimde ezeli bir doğum sancısı. Yalanım yok, ehli keyifim. Bilmiyorum kaç şarkıyla kestim bileklerimi. Bilerek bozdum pusulamı. Sızıyorum yine kendimden. Başlıyor gece gibi bende de yok oluşun acısı.